Başkanım, dün itibariyle AK Parti'nin yeniden Ürgüp Belediye Başkanı adayı oldunuz. Öncelikle neler söyleyeceksiniz? Duygularınızı alabilir miyiz?
Öncelikle bir aday adaylığı sürecinin aday adayı arkadaşlarla birlik beraberlik içerisinde herhangi bir huzursuzluğa sebep vermeden partimize yakışır bir şekilde bir süreci geçirdik. Bundan dolayı Rabbimize şükrümü bildirmek isterim. Öte yandan aday adaylığımız sürecinde bizle ilgilenen, bizden merhabalaşan, dua eden bütün hemşerilerime, bütün Nevşehirli kardeşlerime, Ürgüplü kardeşlerime teşekkür ediyorum. Ve özellikle de teşkilatım içerisindeki, partimiz teşkilatındaki birlik ve beraberlik içerisinde ilçe belediye başkanı adaylarının belirlenmesi, belde belediye başkanlarının belirlenmesi noktasında teşkilatımızın dikkatli çalışması, özverili çalışması, tarafsız çalışması bizi son derece memnun etti. Bundan dolayı ben herkese aranızda teşekkür etmek istiyorum. Şimdi tabii ki bu uzun bir süreçti. Uzun bir sürecin bugüne kadar uzaması tabii ki işin doğru yapılıyor anlamına geliyordu bizim için. Ama mutlaka bir stres yaptı mı? Yaptı. Ama bu güzel bir olaydı. Sonuçta bugüne geldik. Aday adaylığımız yeniden belirlendi, onaylandı. Ben başta Genel Merkezimiz, Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan Bey olmakla birlikte bütün genel merkez teşkilatımızı, il teşkilatımızı, ilçe teşkilatımızı ve sevgili Ürgüp hemşehrilerimi saygıyla selamlamak istiyorum ve herkese teşekkürlerimi sunuyorum.